Babamızın yapmadığını devletimiz yaptı bunu.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinin ardından uzun süre konteynerde yaşam mücadelesi veren ve yeni köy konutuna yerleşen depremzede vatandaş, "Babamızın yapmadığını devletimiz yaptı. Allah devletimize zeval vermesin" dedi. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Tevekkeli Mahallesi'ndeki depremzedeler, yapılan kalıcı konutlara yerleşmenin huzurunu yaşıyor. 6 Şubat depremlerinde büyük hasar alana mahalleye 65 adet köy konutu yapıldı. Tamamlanan konutlar hak sahiplerine teslim edildi. Depremde evi yıkılan 70 yaşındaki Ökkeş Yıldız, köy konutuna yerleştiklerini ve mutlu olduklarını ifade etti.
Evlerimiz yıkıldı. <clears throat> Allah devletimize zeval vermesin. Geldik biz çok şükür oturuyoruz evimizde. Rahatız. Bir sıkıntımız yok. Elinde geleni devletimiz yapıyor. Yani bundan iyi ne olabilir ki yani? Bundan iyi ne olabilir? Babamızın yapmadığını devletimiz yaptı bunu. <clears throat> Allah devletimize zeval vermesin.
Evet.
Yani biz hiç böyle ummuyorduk. Yani 11 il zarar görmüş. Yani bu yapılacak bir şey değil. Ama devletimiz bunu yaptı, başardı. Allah'a şükür geldik şimdi de oturuyoruz yani. Biz daha başka diyecek bir şey yok ki yani.
Evet.
Ne diyelim biz?